Muhasebe. Ben artık ne şairim ne fıkra muharriri. Sadece beyni zonk zonk sızlayanlardan biri. Bakmayın tozluğuma meşhur Baba Ali'de. Bulmuşum rahatımı ben de bir tesellide. Fikrim ne fahişesi oldum ne zamparası. Bir vicdanın bilemem kaçtır hava parası. Evet, kafam çatlıyor. Güya ulvi hastalık. Bendedir duymadığı dertlerle kalabalık. Büyük meydana düştüm, uçtu fil dişi kulem. Milyonlarca ayağın altında kaldı kellem. Üstün çile dev gibi gelip çattı birden toz. Sen cüce sanatkarlık, sana büsbütün paydos. Cemiyet, ah cemiyet, yok edilen ruhiyle ve cemiyet, cemiyet yok eden güruhiyle. Çok var ki bu hınç bende fikirdir, fikirse hınç, genç adam, al silahı, iman tılsımlı kılınç. İşte bütün meselem, her meselenin başı, ben bir genç arıyorum, gençlikte köprübaşı. Tırnağı en yırtıcı hayvanın pençesinden, daha keskin eliyle başını ensesinden ayırıp o genç adam uzansa yatağına, yerleştirse başını iki diz kapağına, soru verse, ben neyim ve bu hal neyin nesi? Yetiş, yetiş, hey sonsuz varlık muhasebesi. Dışımda bir dünya var zıp zıp gibi küçülen, içimde homurtular inanma diye gülen. İnanmıyorum bana öğretilen tarihe, sebep ne? Mezardansa bu hayatı tercihe. Üç katlı ahşap evin her katı ayrı alem. Üst kat, elinde tesbih ağlıyor babaannem. Orta kat, mouse oynuyor annem ve aşıkları. Alt kat, kız kardeşimin tam tamına çığlıkları. Bir kurtlu peynir gibi ortasından kestiğim, buyurun ve maktağından seyredin, işte evim. Bu ne hazin ağaçtır, bütün ufkumu tutmuş, kökü iffet, dalları taklit, meyvesi fuhuş. Rahminde cemiyetin ben doğum sancısıyım, mukaddes emanetin dönmez davacısıyım. Zamanı kokutanlar mürteci diyor bana, yükseldik sanıyorlar, alçaldıkça tabana. Zaman korkunç daire, ilk ve son nokta nerede? Bazı geriden gelen yüz bin devir ileride. Yeter senden çektiğim ey tersi dönmüş ahmak.
Bir saman kağıdından bütün iş kopya almak ve sonra kelimeler, kutlu, mutlu, ulusal. Malalları bastırdı devrim isimli masal. Yeni çirkine mahkum, eskisi güzellerin, Allah kuluna hakim, kulları heykellerin. Buluştururlar bizi elbet bir gün hesapta, lafını çok dinledik, şimdi iş inkılapta. Bekleyin görecektir duranlar yürüyeni, sabredin gelecektir, solmaz pörsümez yeni. Karayel bir kıvılcım, simsiyah oldu ocak. Gün doğmakta, anneler ne zaman doğuracak?